Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Allah her gün can verinceye kadar, son nefesimizi verinceye kadar günde beş vakit minarelerden bu sadaları, Allahu Ekber nidalarını duyabilmeyi nasip eylesin. İnsanların nefes alıp verdiği her yerde Allahu Ekber nidalarının yankılandığını, buna şahitlik yapabilmeyi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nasip eylesin her birimize.
Ezan, Şehadetleri Dinin Temeli konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsü'nden Çarşamba on dörtte Diyanet T V'de.